Zeml bin Amrü'l Ûzre. Ona Zeml bin Rabia da denilir. Zümeyl de denilir. Onun Resulullah'la sohbeti vardır. Beni Uzrelerden Zeml bin Amr'ı da tapmakta olduğu putun içinden işittiği bir ses uyarmıştı. Hemen Resulullah'a gelerek Müslüman olmuş ve kendisine sancak verilmişti. Resulullah'ın bağladığı bu sancak Zeml'in Sıffin'de Muaviye ile birlikte bulununcaya kadar yanından ayrılmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun için bir de yazı yazdı. Yazdırdığı yazıda şöyle buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın Resulü Muhammed tarafından Zeml bin Amr ve yanındaki Müslüman kişilere hususi olarak yazılmıştır. Ben onu bütün kavmine gönderdim. Müslüman olan Allah taraftarlarına dahil olmuş bulunur, Müslümanlıktan kaçınanlara ise 2 ay eman verilmiştir. Buna Ali bin Ebu Talip ve Muhammed bin Meslemetül Ensari şahittir. Zeml bin Amr'ın Mercurrahit Savaşı'nda şehit olduğu söylenir. Adı geçen sahabe hakkında fazla bilgimiz yoktur. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.